Beraberiz. Ee, nereye bakarsak size bakmış gibi oluruz diye bir düşünelim. Şu herhalde yeşil yere kardeşim.
Hı.
Doğru mu?
Tamam.
He? Oraya, bak sen mesela sen oraya bak, sana ben yorum yapayım.
Öyle, öyle.
Ee, evet, daha çok benimle sanki dinleyiciyle temasta olduğumuz o.
Hı hı.
Peki. Şimdi e, değerli kardeşlerim şöyle düşündük. E, başlığımızı nasıl koyalım diye biraz kendi aramızda hemen böyle birkaç dakika konuşurken çarpıcı olsun dedik. Gerçekten Allah'ın kitaplarına imanın e, bizi ölürken meleklerin nasıl karşıladığı ile ilgili e, bugün böyle namaz kılarken rastladığımız bir ayet e, grubunu sizlerle de paylaşmak istedik. Böylece e, size de e, hayırlı, bereketli bir e, gün diliyoruz. Rabbim inşallah yoluna kabul ettiği, kendisine yönelen, kendisine çağıran, indirdiği kitaplara ve içindekilere tereddütsüz inanıp güvenen salih kullarından eylesin. Kardeşim e, <clears throat> sen ne, ne yapıyorsun? Nasıl bir giriş yaparsın?
Ee, selamun aleyküm. Şimdi istiyoruz ki aslında biz biz bir şey fark ettiğimizde siz de o meseleyi bilin ve hani kendi kendinize belki e, sizin de fark ettiğiniz bir şeyler olur. Onları da bizimle paylaşırsınız. Ee, bugün ayetlerle gireceğiz ee, ve diyeceğiz ki e, Allah bize e, Kur'an-ı Kerim ayetlerinde bu şekilde ifadelerde bulunuyor. E, işin özü e, bütün kitaplara iman etmek ve bu kitaplar içerisindeki ayetleri de e, bir şekilde eğer okursanız beraberce e, o kadar güzel bir şekilde bir vakıf olma şansınız var ki e, Allah'ın dinine. Çünkü tek bir din olduğundan ve İbrahim'in dini yaşama biçiminden, Nuh'un şeriatından, Nuh'tan beri gelen şeriattan aynı olduğundan bahsediyor Allah-u Teala. Biz bu meseleyi yine vurgulayalım istedik ama önümüze çıkan e, ayetlerle meleklerin e, özellikle e, kitaplara iman etmeyen ve kafirlik eden bu, bu ayetleri görmezden gelenlere tavırlarını gördük. Ve dedik ki hadi biz de e, kardeşlerimizle paylaşalım bunu. Önce istersen e, ayetlerle ilgili mevzuya girelim.
Evet.
Biz e, ayetleri okuyalım. Siz artık alışkınsınız bizim e, nasıl tavırlar içerisinde bulunduğumuza ve nasıl konuştuğumuza, içerik olarak ayetleri baz aldığımızı biliyorsunuz. O yüzden ayetlerle başlayalım. Kardeşim sen başla.
Şimdi Enam suresi doksanıncı ayetten başlayalım. Bundan üstündeki iki üç ayette zaten baktığınızda bütün nebilere kitap ve hikmet verildi. Ne demek kitap ve hikmet? Kendisine Allah'ın yaşadığı an sorunlarını, problemlerini nasıl çözeceğiyle ilgili akılda kalması, hatırda tutulması ve yazılı hale getirilmesi gereken bilgiler, vahiy içeren sayfalara biz bunu Tevrat'ta bütün nebileri, İsrailoğulların nebilerini görüyoruz, öncekilerini görüyoruz, Nuh'un kitabını dahi içinde görebiliyoruz. Nuh'a verilen, Nuh'a hatırda kalması gerekenler, her şey e, verildiğini söylüyor. Şimdi doksanıncı ayette diyor ki, işte onlar Allah'ın hüda verdiği, rehber verdiği, kitap verdiği, yani yazılı hale getirdiği, zikir indirdiği kimselerdir. Sen de onların rehberlerine, kitaplarına uy.
De ki ben yaptığım bu iş için sizden bir karşılık beklemiyorum. O alemler için sadece bir öğüt ve hatırda tutulması gereken bilgilerdir. Hatırda kalması gereken. Zaten zikri de, namazı da zikrim için kıl demesi ancak hatırımızda tutabilmemiz için sürekli namazlarda anladığımız dilde okumamız gerekiyor.
Bağlantı kurmak, hayata uygulamak, bununla ilgili akılda tutup buna göre karşımıza çıkan problemleri çözebilmek. Yani zikir demek bu demek.
doksan birinci ayette işte diyor ki Yahudiler ve Hristiyanlar Allah'a kadrini kıymetini bilmediler. Allah'a hak ettiği ölçüde değer vermediler. Çünkü Allah hiçbir beşere bir şey indirmedi dediler. Hiçbir şey indirmedi. Onlara de ki öyleyse insan inananlara, insanları nura götürmesi, nur olması, onlara bir hüda olması için Musa'nın getirdiği kitabı kim indirdi? Musa'nın getirdiği kitabı kim indirdi? Siz onu sayfalara döküp bir kısmını açık, beyan, açık seçik ortaya koyuyorsunuz. Herkesin e, göreceği, duyacağı şekilde dillendiriyorsunuz. Bir kısmını ise kimseye söylemiyorsunuz. Tuhfina yapıyorsunuz.
Saklıyorsunuz.
İçinizde gizliyorsunuz. Söylemiyorsunuz. Siz de, size de, babalarınıza da bilmediğiniz şeyler onunla öğretilmiştir. De ki, onu yani o Tevrat'ı Allah indirdi. Sonra onları daldıkları yerde bırak, oyalanıp dursunlar. doksan ikinci ayet Enam. İşte bu kitapta o kitaplardan bir kitaptır. Ve hâzâ kitabun. Bakın hâze işte bu da o kitaplardan bir kitaptır. Hâze ve hâze bir önceki ayete atfen bak bu kitapta o kitaplardan bir kitaptır. Enzelnâhu mübarekun. Bereketli bir kitap olarak indirilmiştir. Biz indirdik. Önceki bakın musaddikan ellezine beyne yedeyhi ellerinin arasında tuttuklarını doğrulayan, tasdik eden bir kitaptır bu kitap. E siz onların kitaplarını kabul etmeme diye bir opsiyonunuz olabiliyor mu bu ayete göre? Sen o kitaba inanıp güvenerek bu kitaba inanıp güvenmeye çağırıyor olman gerektiğini anlamıyor musun şu an?
Hatta Kur'an-ı Kerim'in ayet ba- bağlamında Allah'tan geldiğinin e, kanıtı olarak Allahü Teala e, Kur'an-ı Kerim'in diğer kitapları tasdik etmesini e, güvenilir delil olarak ortaya koyuyor. Yani bu ne demek? Diğer kitabı ortadan kaldırıp onun Allah'tan geldiğine e, ya da Allah'tan gelmediğine iddia ederseniz elinizdeki e, Kur'an kitabının atfedeceğiniz, delil olarak göstereceğiniz başka kitap kalmaz. Yani bu <clears throat> o kadar hani diyalektiği yapılmamış ya da beyin kullanmadan ağız içinde böyle kolayca söylenmiş bir laf ki. Bakın şunu unutmayın.
Diğer kitaplar, yani Kur'an-ı Kerim'in tasdik ettiği diğer kitaplar Allah'ın kitabı olduğu için Kur'an-ı Kerim Allah'ın kitabı. Çünkü bunları tasdik ediyor. İfade bu. Kur'an-ı Kerim'deki ifade diğer kitapları tasdik eden bu kitap ifadesi. Diğer kitapları tasdik etme üzerinden Allah delil gösteriyor. Bunu anlatmaya çalışıyoruz. Çünkü gelenekte bununla ilgili nasıl bir ifadede bulunuyorlar? İşte Muhammed Aleyhisselatü Vesselam e, e, çok güvenilir bir insandı. E, onun getirdiği buydu. Kardeşim, bununla ilgili mevzuda bir insanın kim olursa olsun herhangi bir şekilde güvenilir olması ya da olmaması delil olarak kullanılabilir mi? Allah bunu kabul etmiyor. Allah ifade diğer kitapları tasdik eden, diğer şeriatları tasdik eden ve diğer o e, önceki kitaplarda anlatılanı tasdik eden olduğu için bu kitaba da inanmanız, e, güvenmeniz gerekiyor. Sebep, öbür kitaplarda diyor ki sizden sonra gelen nebilerde eğer elinizdeki bu kitabı tasdik eden ve doğruyu söyleyen, yani daha önceden sizin bilmediğiniz ve sonraki döneme ait bazı bilgiler verdiğinde o bilgi doğru çıkarsa onun arkasına düşün diyor, değil mi?
Doğru.
Allah-u Teala Tevrat'ta. Bu ifadeler şunun için söyleniyor. Allah diyor ki yalancı peygamberler de çıkabilir. Bunlarla gerçek olanları ayırt etmeniz için bunlara dikkat etmeniz lazım. Devam et kardeşim.
Evet kardeşim. Şimdi e, e, ayetteki bakın şuraya, şuraya yani kitap ehli olan, yani Kur'an-ı Kerim'i bilen kardeşlerimiz, iyi bilen kardeşlerimize bir e, parantez burası. Bakın diyor ki doksan birinci ayette tubdunehe, yani onu açık seçik ayan beyan ortaya koyarlar bir kısmını ve tuhfune kesiran, birçok şeyin de üstünü örterler. Bakın bunlar kitabın gizlenmesi diye sizlere veriliyor. Kitabın içinde var olan, zaten yazılı olan, milyonlarca insanın elinin altında bir tanecik olan Tevrat'la ilgili bazı şeyleri size söylemiyorlar. Yoksa kitabın filan gizlendiği yok. doksan ikinci ayette işte bu da o kitaplardan bir kitaptır dedi. Bunu biz indirdik, bereketli bir kitaptır dedi. Ya zaten İbrahim de bereketin timsaliydi değil mi? Yani o Tevrat'ta da onun bereketli kılacağını, denizin kumu, göğün yıldızları gibi soyunu, sopunu, neslini, zürriyetini bereketli artıracağını, söylemini dünyaya duyuracağını, onu yani her şeyin üstünde e, bu dinin, e, İbrahimi dinlerin teslimiyetin sembolü, te, babası, öyle değil mi? Haline getirdi. Dolayısıyla biz Kur'an-ı Kerim'de İbrahim'in dini yaşama biçimine uymakla emrolunduğunu görüyoruz Nebimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin.
Ve bizim.
Ve bizim. Şu an herkesin.
Şimdi devamında bütün şehirlerin merkezini ve onun çevresinde olanları uyarman için indirilmiştir. Elbette ki bu Nebimize indirilmiştir ama şu an ortadan kalkmış mıdır hükmü?
Hayır.
Sen, ben, Abdülkadir, Ahmet, Mehmet, herkes buna muhatap değil midir?
Muhataptır.
Herkes ona indirilmiş olan bu bir harf bile değişmeksizin elimize ulaşmış olan bu kitapta herkes yaşadığı yerde, bulunduğu yerde herkese kendi diliyle bunu bağlantılı okumak, önceki kitaplara inanılıp güvenildiğini, tasdik ettiğini anlatmak zorunda değil midir?
Zorundadır.
Şimdi kardeşlerim bakın bunun için indirilmiştir bu kitap diyor. Ya bu kitap benim için mi indirilmiş kardeşim?
Evet.
Yani böyle mi diyeceğiz?
Evet, hepimiz için indirildi.
Hepimiz için indirilmiş. Ahirete inananlar, bakın ahirete inananlar bu kitaba da inanırlar. Peki sen ahirete inanıyorsan, bundan önceki kitaplara inanmıyorsan bu ayet senin e, ne oldu şimdi?
Hani biz iman mevzusunda Allah'a inanmak, yani iman etmek, inanıp güvenmek, kitaplara inanıp güvenmek, meleklere inanıp güvenmek, Resullere, nebilere inanıp güvenmek, işte ahiret gününe inanıp güvenmekle ilgili mecburiyet kılınan iman esasları, ahitleriyle ilgili mevzuda nasıl olur da kitaplara imanı göz ardı edip bunun üstünü kapatabiliriz? Kitaplara iman dediğiniz nedir o zaman? Eğer kitapları, daha önceki kitapları sallamayacak, hatta Allah'ın öbür kitapları tasdik üzerinden verdiği delili göze almayacak, bu kitabın o, o Allah'ın kitabı olmasının delili olarak verilenin diğer kitapların e, içinde bulunan ayetlerle birbirini tasdik etmesi olması delilini göz ardı edecek ve Allah'ın kitaplarına iman ediyoruz diyeceğiz, öyle mi?
Ve ahirete inanmış olacak.
Ve ahirete inanmış olacağız.
Bakın eğer böyle bir ahirete imanla göçtüğünüzde, şimdi birazdan okuyacağımız ayette meleklerin sizleri, bakın bu sizleri dediğimiz hepimiz bir sonla karşılaşacağız.
Bizi, hepimizi. Evet. Aynen öyle.
Ahiret dediğimiz bu yaşadığımız e, sistemdeki e, nefsimizin bu e, bedendeki halinden sıyrılıp alındığı, dur bakalım sen artık bekle bakalım burada.
Evet.
Birinci sure üflenene kadar yaşa. Bakın yani bir yaratılış, yeniden yaratılış. Allah'ın huzuruna çıkmayacak hiç kimse yok değerli kardeşlerim. Şimdi biz burada bakın diyor ki doksan ikinci ayette Enam suresi. Bu kitap da o kitaplardan bir kitaptır. Ne için indirilmiş? Çok bereketli bir kitaptır. Kendinden önceki kitapları doğrular.
Evet.
Bakın bu sizin bir opsiyonunuz değil.
Evet, bu Allah'ın delili. Evet.
Ya teslim olmaksa e, buraya vurduğumuzda düşer diye düzenimiz.
Tamam, vurma. Evet.
<laughs> Şimdi diyorum ki burada arkadaşlar Allah'a teslim olmak değil mi Müslüman olmak? Havariler de teslim olduk demiyorlar mı Kur'an-ı Kerim'de?
Evet. Ne diyorsan odur diyorlar.
Ya biz Allah'ın bakın e, e, dünyada bir tanecik İncil var. Bir tanecik Tevrat, bir tanecik Kur'an-ı Kerim var. Sen şimdi bunları Allah'ın ayırmadığı bir sistemde çizgiyi çizdiğinde hayır ayrıymış dediğinde sen bu ayetteki doğrulama, tasdik etmeyi nasıl kabul etmiş olabilirsin?
Ve devamında ahirete inananlar bu kitaba da inanırlar. Bundan önceki kitaplara da inanırlar diye zaten gelmiyor mu?
Evet.
Ve bakın ve diyor ki salatihim yuhafizun, namazlarını muhafaza ederler. Şimdi Allah'ın kitapları muhafaza etme sorumluluğunu üzerine almıştı değil mi? Fakat namazlarımızı muhafaza etme sorumluluğunu bize bırakmış.
Evet.
Ne, ne demek arkadaşlar hafizun olması, yuhafizun olması? Muhafız olmak gibi. Aa kardeşim ben namaz vakti girdi. Ben Allah'a gidip secde etmek mecburiyetindeyim. Kusura bakmayın yani. Ya ezan okundu hani der, denir ya namazda gözü olmayanın ezanda kulağı olmaz. Böyle bir teslimiyet yok arkadaşlar. Ya kandırmayalım kendimizi.
Evet. Ya ayette var. Ee, bununla ilgili ayet numarası şu an hatırlamıyorum ama ifade aynen şöyle. Onlar <clears throat> namazını ve zekatını verirler ve dünya işleri bu iş, e, namazı ve zekatı vermekten onları alıkoymaz.
Evet.
Evet, ticaretleri alıkoymaz.
Hiçbir şekilde ya savaştasın.
Hiçbir şekilde.
Ben bazen diyor hastam geliyor diyorum ki bak kardeşim Allah Teala bir sözüm benim başka bir sözümle çelişmez diyor. Ben öyle bir kitap indirmedim diyor yani.
Evet.
Peki namazlarında salatun daimun, namazlarında daimidirler diyor.
Evet.
Sonra bakıyorsun şöyle ben gençlere sınava girmişti diyorum ki Türkçe paragraf sorusu gibi diyorum böyle.
Hı hı.
Şöyle bir ayet var diyorum. Uzun uzun savaşta nasıl namaz kılmamız gerektiğini detaylı anlatan bir ayet olmasaydı.
Namaz kılacağını.
Ben komutanım.
Hı hı.
Tamam diyelim ki savaştayız. Geldi asker. Komutanım öğlen namazını kılmamız lazım. Yürü git derdim ya. Hele şu savaş bitsin kardeşim. Sabaha kadar kılarız derdim.
Aynen.
Öyle demez miydim?
Öyle derdim.
Ama şimdi bunu diyemememi ortaya e, teslim olmuşsan, yani olmamışsan önemli değil arkadaşlar.
Evet.
Biz Allah'a teslimiyetten bahsediyoruz.
Yani Müslüman olmakta.
Müslüman ol. Evet.
Gerçekten Müslüman olmakta.
Allah katında kabul olan tek din.
Evet. Evet.
Aa, ben ne diyor Allah Teala? İşte öndekiler silahlarını bırakmasınlar, bir, ikiye bölünsünler, gitsinler, bir kısmı seninle kılsın, onlar gelsin, öndekiler tekrar onlar gitsin, devam etsin, namazı seninle tamamlasınlar falan. He?
Hı hı.
Şimdi işte silahlarını bırakmasınlar, düşman onları ansızın yakalamak ister, kıskıvrak yakalamak ister. Ama şöyledir, böyledir, yağmur yağarsa, bir sıkıntı varsa bırakabilirsiniz ama aslında bırakmasanız da üç kere falan yani.
Evet.
He? Şimdi ne gerek var? Niye bunu söylüyor Allah-u Teala? Ya bak salatun daimun kelimesiyle sen bu, bu resmin içine beynini sokmazsan e sen son sözü Allah'ın söylemediği bir anlayışla e, melekler seni karşılayacak.
Hı. Yani kafana göre bir din oluşturmuş oluyorsun. Eğer son sözü Allah söylemiyorsa o, o, o dini Allah kabul etmem ben diyor.
Ha? Ne, ne, ne diyor? Hayır efendim. Ben ben hastama şöyle diyorum bazen.
<clears throat> Evet.
Diyorum ki şöyle bir yavaşça koyayım. Ya şöyle bir şey mi oldu diyorum. Tüh ya. Namazlarında daimidirler dedik ama Ee, yani biz bu menstrual siklüsü, her ay yaşanan adet dönemini unuttuk.
Hı.
Neyse ki çok şükür ki alimlerimiz, ulemalarımız var da nokta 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 boş bıraktığım yerler var.
Allah'a düzelttiler. Allah'a düzelttiler.
Onlar da toparlıyorlar sağ olsunlar.
Allah'a Allah'a düzelttiler. Tövbe haşa.
Arkadaşlar dalga mı geçiyorsunuz ya?
Evet.
Son sözü kim söyleyecek ya? Nebimize inen bu kitap Allah'ın bize son sözleri. Aklımızı başımıza alalım.
Evet.
Bizim namazlarımızda daimi olma mecburiyetimiz var. Detaylarını araştırın biraz.
Yok, kitabı okuyun.
Mevzumuz bu değil.
Evet, görecek.
Devam edin. Kur'an-ı Kerim'i okuyun yani.
Evet. Evet.
Şimdi devam ediyorum. Enam suresi doksan üç. Bir yalanı. Yalan ne kardeşim? Allah'ın indirdiği bu mesajlarla yaşamı reddetmektir yalanlamak.
Evet. Evet.
Doğru mu?
Evet. Allah'ın söylediğinin dışında bir şey söyle.
Allah'ın söylediği şeydir. Bir yalanı Allah'a mal edenden veya kendisine bir şey vahyedilmediği halde bana da vahyedildi diyenden ya da Allah'ın indirdiği gibisini ben de indiririm.
Evet. Evet.
Ya bugün kitap inse altmış sayfa. O, böyle bir şey var mı?
Evet, evet, öyle diyen süper zekalılar da var.
Nimetin tamamlanması arkadaşlar.
Evet.
Bir harf bile fazla eksik bir şey yok.
Evet. Evet.
Peki bu, bu kişiden daha büyük yanlış yapan kişi kimdir? Ölümün bütün etkileri ortaya çıktığında, bak ölümün bütün, bak
Şimdi Allah-u Teala giriyor mevzuya. Bakın ne diyor. Devam.
ölümün bütün etkileri ortaya çıktığında gamerat diyor mevt.
Evet.
Yanlışlar içindeki, yanlışlar içinde olanlar kimlerse, bak yanlışlar yukarıda anlatılan bağlamda düşünerek gelin.
Evet.
Allah'ın kitaplarını ayıranlar, Allah'ın kitaplarının bir kısmına inanırız, bir kısmına inanmayız diyenler, kitaptaki ayetleri ya ben namaz, namazıma mı ihtiyacı var demek, ne, ne, son sözü Allah söylememiş, ne alakası var, benim alimim, ulemam, abim var, ablam var.
Kitapları ile ilgili görmezden gelenler, Allah'ın kitaplarının değiştiğini söyleyenler. Evet. Evet. Tabii. Aa, tarih ilmine göre aykırı, Ahmet'e Ahmet'e göre aykırı mı?
Siz daha mı iyi biliyorsunuz, siz kimsiniz? Kimse böyle anlamamış da siz mi anlıyorsunuz?
Cafer'e göre ayrı tabii.
Böyle bir şey yok ki arkadaşlar.
<clears throat> Evet.
Allah'ın sözü açık, daimidirler ve savaş örneği.
Evet.
Azıcık artık bağlantıyı kullanın. Son sözü Allah mı söylüyor? İlahınız Allah mı?
Yoksa başkası.
Başkası mı? Şimdi çık- diyor ki melek ölümün bütün etkileri ortaya çıktığında yanlışlar içindeki o kimseleri bir görsen. Melekler ellerini uzatıp şöyle derler. Şöyle derler. Bak. Evet. Şuradaki şeyi söylemek istiyordum da.
Hı hı.
Ehricu enfusekum. Çıkarın nefislerinizi. Nefislerinizi çıkarın. Bu elbiseydi.
Evet.
Değil mi kardeşim? Biz insan sağlığıyla ilgilenen iki tane doktoruz değil mi? He? Şimdi e, burada ne çıkıyor ya? Bir dakika yani. Bu birazcık diyalektik yapmaya değer bir şey var aslında burada.
Hı
Ama bakın bu, bu beden elbise işte kalp krizi işte bu, bu, bu demin programa başlamadan önce söylemiştim. Dedim ki bir akrabamız işte oğlu diyor ki e, Bugün aradım.
hı.
Annem dedi ki vefat etmiş oğlum dedi işte.
Uykusunda.
Aa, aradım dedi ki nasıl oldu falan. Turan dedim oğluyla konuşuyorum.
Hı.
Dedi ki ya ben saat dörde kadar köyde dedi annemin oturduk dedi babamla muhabbet işte yedik, çayımızı içtik, meyvemizi yedik, döndük. Sabah namazına babam uyan uyan uyanmayınca vefat ettiğini öğrenmişler.
Annem uyandırmış ya. Evet.
Şimdi ne o? Allah Teala diyor ne diyor? Uykudayken zaten nefislerimiz çekiliyor. Gönderilmeyenler, ölümüne hükmedilenler.
Evet.
Doğru mu?
Artık geri gelmiyor.
Geri gelmedi. Kim öldürdü? Bakın Allah ne yazdıysa o.
Evet.
Şimdi peki biz yarınımız, bak o demek ki dün yaşarken yarının olmadığını bilmiyordu. Ama biz de şu an yarınımız var mı bilmiyoruz.
Bilmiyoruz.
Ya neyin kafasını yaşıyoruz kardeşim? <clears throat> Lütfen Allah'a yönelelim.
Devam et kardeşim.
Çıkarın nefislerinizi. Melekler diyor bunu. Bugün Allah'a karşı gayrel hak, hak olmayan, hakikat olmayan şeyler sebebiyle söylemiş olduğunuz sözler sebebiyle büyüklük taslayarak ayetlerinden uzaklaşmanız sebebiyle alçaltıcı bir azap ile karşılanacaksınız. Şimdi böyle bir şeyle karşılaşmak ister mi bir insan ya?
Mümkün mü?
Kim ister ya?
Bir de düşünün, şöyle düşünün. Yani şimdi ben kendi ölümümü düşünüyorum. Çoğu zaman da düşünmüşümdür. Yani hiç kimseniz yok arkadaşlar. Eşiniz, dostunuz, aileniz, akrabanız, öbür paranız, pulunuz, hiçbir şeyin olmadığı bir yere gidiyorsunuz. Ve sadece Allah ve Allah'ın görevlendirdikleri var. Ve siz tek başınasınız. Tek bir e, sığınacağınız yer var. Yaradan'ın o ayetlerini yaptığınız ve Allah tektir ve Allah ne diyorsa odur dediğiniz davranışlar dışında bir şeyiniz yok götürdüğünüz. Bunu da sadece Allah biliyor. Siz bu mevzuyu bu şekilde hissedip nasıl olur da hayatınızla ilgili meselede bu kadar duyarsız, bu kadar umursamaz olursunuz? Allah ne diyorsa o. Bizim başka türlü bir şey söylemek, yapmak gibi bir durumumuz yok ki. Bize Allah iyi demezse biz iyi değiliz ki. Bize Allah doğru yolda demezse biz doğru yolda değiliz ki.
Ya, bu kadar.
Biz, bize Allah Müslüman demezse biz Müslüman değiliz ki.
Birilerinin doğrulaması değil yani.
Bizim, evet bizim tatmin etmemiz yahut ikna etmemiz gereken yer Allah. Başka kimse yok. Bırakın artık şunu bunu öbürünü berisini. Bırakın onlardan bunlardan geri bildirim gelen yok güzel lafları öbürü bilmem neleri. Bunların hiçbirinin manası yok.
Evet.
Hatırlarsın İncil'deki ifadeyi.
Evet.
Yani onlar e, iki, iki yüzlüler, yani münafıklar için söyler. İnsanlar görsün diye ibadet ederler. Ellerini açıp dua ederler kenarlarda köşelerde ki millet görsün. Ya da oruç tuttuklarında kendilerine ac, aciz içinde bir hal ortaya koyarlar ki millet onların oruç tuttuğunu bilsin.
Bu mevzu değil diyor. Siz Allah'a ikna etmeye çalışın. Bizim hesabımız bu. Biz Allah'a ikna etmek zorundayız. Gerisi hikaye arkadaşlar. Hiçbiri olmayacak yanınızda. Lütfen şu geçici meselelere dayanıp onlarla ilgili mevzularda kendi kendinizi kandırmayın. Kimsenin size iyi demesi, iyi dememesi Allah yanında size iyi ya da kötü hale getirmez. Siz Allah'a ikna etmek zorundasınız. İyi olduğunuza, doğru olduğunuza.
Evet. doksan dört ile şöyle bitiyor bizim okumak istediğimiz ayet. Zaten Abdülkadir onu söylemiş oldu. Enam doksan dört işte diyor ki ilk yarattığımızdaki gibi karşımıza teker teker geldiniz. Size bahşettiğimiz her şeyi arkanızda bıraktınız. Size eşlik edeceğini iddia ettikleriniz bir takım destekçileriniz yok. Ya biz efendim şuna uyduk, buna uyduk, şunu şöyle, şunun arkasından gittik, bunun takipçisiydik. Aranızdaki bağlar kopmuş. Destekçileriniz olduğunu iddia ettikleriniz sizi bırakıp kayıplara karışmışlar. Şimdi değerli kardeşlerimiz, yani biz gerçekten Allah'ın kitaplarını tasdik ettiğini, birbiriyle ilişkilendirdiğini, bunları birbirinden ayırmamamız gerektiğini, ismen ismen Tevrat, İncil ifadesi Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de kullanıyor.
İfadesini Allah kullanıyor. Evet.
Biz Allah'ın kitabındaki bir kısım ayetleri görmezlikten gelirsek İblisten ne farkımız kalıyor? İblis kendisine e, bakın bütün meleklere secde edin dedik dediğinde bütün melekler secde etti, İblis hariç diyor değil mi? İblis orada Allah'ın isteğine uymadı arkadaşlar.
Evet.
Allah'ın bir isteğine uymadığı için kovuldu. Bana dedi süre ver, bunları avucumun içine alırım dedi değil mi? İhlaslı kulların hariç onlarda bir gücüm yok. E şimdi biz İblisin istediği şey ne? Kitapların arasını ayırmamız, kitapları doğrulamamız. Bunu ister mi iblis?
İstemez.
E ama siz şimdi iblisin isteğine hizmet eden bir anlayış içerisindeyseniz şu ya da bu sebeple e sizi iblis tuzağa düşürmüş oluyor. Ya doğruya yönelin. Öl yarınımız var mı yok mu bilmiyoruz. Birazcık yani lütfen düşünün, değerlendirin. İsmen anılmış, hafizun olduğunu Allah üzerine almış, yapmış. Biz şahitlik ediyoruz. Bizim şahitliğimizin bir geçerliliği yok ama ölürken böyle olmayacak, emin olun.
Evet.
Bizim bir kazancımız yok, bir menfaatimiz yok değerli kardeşlerim.
Yok.
Benim söyleyeceğim mesele bu. Yani bu, bugün e, sen eklemek istediğin bir şey var mı kardeşim?
Evet. Ya ayetlerle ilgili mesele çok önemli. Bir tane din var. Allah diyor ki tek bir dinim var. Dinde ayrılığa düşmeyin. Bu dinin kitapları var. Bu kitaplar puzzle'ın parçaları gibi. Hepsi bir yeri ve bir bölgeyi ve bir parçayı tamamlıyor. Bunlardan uzak kalmayın çünkü o kadar e, güzel hazineler var ki içinde. Lütfen ama lütfen kutsal kitapları Allah'ın dediği gibi lütfen beraberce okuyun ve Allah ne diyorsa o diyenlerden olun. Sizi çok seviyorum.
Eyvallah.